Timur'un Sevgi Sözleri.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Seda Lüleci. Size Türkiye'nin Diyarbakır şehrinden sesleniyorum. Timur'un Sevgi Sözleri'nin bu haftadaki bölümünü ben seslendireceğim.
Radio Anatolia.
Dinleyin şu sıra. Şimdi, şimdicek akıyor Türkçenin güzel sözleri. Sözdeki güzelliği Türkçe'ye sahip. Dizelerdeki eksikliği bana. Saçları dökülüyor gibi kayalıktan. Duyulur sesi bir çağlayanın içimde. Yaşadıkça biz akacak çağlayan, susmak bilmeyen o güzel sesiyle. Bütün bu kopuk kopuk dizelerim, soluk alıp vermemin kanıtları. Dilimiz var bütün dilsizler için, bütün varlıklar için yüreğimiz. Dil değerini ozanlar bilmeli. Bilmeyen ozanlara dil neylesin? Ölüme değil, gidene ağlarız. Niye bizi beklemedi diye. Söz özgürlüğü istiyorum. Yalnız kendi adıma değil, doğadaki bütün varlıklar için. Varımızın diyecek bir sözü var gökyüzüyle yeryüzü arasında. Bizden kurtla kuş, balık, yılan, böcek, otlara kadar dinlenmesi gereken.
Ozanların işi yine geri vermektir. Kişilerden aldıklarını kişilere. Sözümüz yok öyle alanlar dolduracak. Yeterdir bize yer tutsak birkaç yürekte. Gönlümü açık bıraktım kapı sanarak. Kapıları nasıl sürgülerdim gönül diye. Bir sözüm var, söylemeden duramam. Ormanın içine dalmadan önce. Ne yaştaymış, ne baştaymış. Tek gönüldeymiş, gönülde. Sevincin ana yurdu çocuklar. Nasıl yurtsuz bıraktık biz sevinci? Kırılan bardak duyulur, kırılan gönüller değil. Kırılan gönlünse senin, kırılan kalır içinde. Kimin gönlü kimin elinde durur? Kimin eli durur, kimin cebinde? Doğru, senin güzelliğine söz yok. Var mı bir dize, dizelerim üstüne? Bir dilim var bizleri doyuracak. Bir elim yürüyecek doğru yolda. Kimse aptal değildir özden. Ancak aptallıklar yapar sürekli. En yaralı çocukluk barındırır büyüklerin en katı yüreklisi. Birinin erkeni birine geçtir. Birinin geci birine çok erken. Biriyle boğuşman kolaydır daha, kendinle böyle didişmekten. Birinin üstüne yazmak iyidir, birinin üstünü çizmekten.
Sen nasıl bir esrikliksin ey sevi? Ne seven doyar sana, ne sevilen. Yavrum, sen uyursan düşlerin güzelleşir. Uyanınca da yeryüzü, düşlerin gibi. Yeryüzünün en güzel yanı gelişin. En kötü yanını düşünme bile. Gün, ay, yıllar kovalar birbirini. Söyle arkadaş, yaşamak kaç öğün? Sen benim sözümü beğeniyorsun. Bense senin o sözdeki özünü. Gülsen yeryüzü belki iyileşmez. Sergilenir ancak senin direncin. Uyurken karabasan görsem olur. Gündüz gördüklerim olaydı güzel. Bütün güzel yırlar biraz eksiktir. Bütün güzel yaşamlar gibi biraz. Benim bu dizelerim büyülüdür. Görünür yalnız güzel gönüllere. Bak, sevgi bütün dillerde güzeldir. Sevmek, sevilmek Türkçe'de bambaşka. Yazar yaşadığıyla deli, yazdığıyla kalır. Ey Ozan, sen sözlerini yaza dur. Onlar bulur girecek yürekleri. Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, size Timur'un Sevgi Sözleri'nin bu haftadaki bölümünü sundum. Ben Seda Lüleci, size Türkiye'nin Diyarbakır şehrinden sevgilerimi yolluyorum.
Timur'un Sevgi Sözleri.